Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bir Diggie oyunu, yine sizlerle birlikteyim. Ranked maçta böyle güzel, değişik, farklı bir takım olduk. İyi de bir takım olduk. Karşısı da maşallah çok kanser oldu.
Welcome to Mobile Legends!
Güzel bir video çıkabileceğini düşündüğüm için videoyu da açtım arkadaşlar.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
İnşallah keyifli bir video olur.
Smash them!
Hemen mid lane'den şöyle Harley ile birlikte gideceğim.
All troops deployed!
Şuraya destek amaçlı biraz bomba bırakalım. Yardımımız dokunmuş olsun. Bir bomba daha atıp gidiyorum mid lane'e. Şöyle. Tamam. Duvarın arkasına mı bıraktım lan öbür bombayı? Heh, tamam, iyi bari. Bombayı tam atamamışım. Güzel. Hasarımızı verdik.
Come, let me show you my precious.
Harley hemen Blue'sunu alsın.
Request backup!
Bir baktım, kontrol ettim ben de bir yanlışlık mı var diye de. Şeyde büyük ihtimalle minyondan XP alamadım ya. Red'e yardıma gittiğimde. Büyük ihtimalle o yüzden biraz XP'm düşük kaldı.
Clumsy new apprentice called Einstein.
Hadi ne yapıyorsun Harley? He canım. Bir rahatsız edelim burada. Orman alıyorlar ya. Böyle bedava orman alınır mı?
Request backup! Initiate retreat! Running late? Launch attack! Slow down the time.
Hop. Vallahi benim bombam gelir.
Is my clock broken?
Yaklaş yaklaş yaklaş. Heh.
Running late?
Çok atak oynuyorsun be Harley. Yetişemiyorum yani hızına. Gel gel bana gel. Heh.
Master Rooney is my idol. Come, let me show you my precious.
Bak Nana geliyor Nana. Bak Nana çimde orada abi, bir kişi bakmıyor ya. Niye görüş almaya çalışmıyor kimse ya? Ve X-Borg oynuyor yani.
Launch attack!
Gezerken yürürken at abi çalıları alevini.
Clumsy new apprentice called Einstein.
Ne manan gidiyor ne bir şey, ne kaybedersin. Yürü üst koridora yürü gel vur. Orayla işimiz yok.
Turtle resurrecting soon. Launch attack!
Abi üstü darlıyorlar, alta gidiyorsun Harley ya.
First blood.
İyi bari kill aldılar. Bak burada adam. Gel gel, adam burada.
Let me show you my precious.
Pasifini alırdık en azından. Gelse. Gelmedi. Pasifi var ki zaten.
Running late? Just slow down the time. Is my clock broken?
Hop. O Valir buraya gelecek.
Oh,
Gelir misiniz ama? Gelmeyin. Aman gelmeyin. Sakın gelmeyin. Yok, çıkamam ben daha buradan. Sakın gelmeyin oğlum. Aferin size.
The enemy has slain the turtle.
Aferin size. Düşmeyecek ki bu adam.
Master Rumi is my idol. An enemy has been slain.
Canlara bak kaçtıkları. Of of.
Hoot hoot, toot toot, hoot hoot, toot toot.
Her nan oynadığımda böyle bak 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 bak. Takılı kaldım orada. Böyle abuk subuk şeylere denk geliyorum, oyunlara.
Is my clock broken?
Ulti attım, görmedin mi o kadar? Atlas. Boşa mı atıyoruz o ultiyi? Koçum. Adam göre göre attı ya lan ultisini.
May I study your watch for a second? Launch attack!
Acaba ne yapıyorsun Hylos?
I have a clumsy new apprentice. An ally has been slain.
Ya düşündürdü Hylos, bayağı düşündürdü.
Running late? Double kill.
Güzel, en azından ölmedi. Popolümüz Türkiye altıncısıymış.
I have a clumsy new apprentice. Oh, I'm the
Güzel. Kuleyi de açtık.
Your team destroyed a turret.
Orta kule de açıldı. 5 kill'imiz var ama ben bir kill, bir asistle oynuyorum.
Running late? Just slow down the time.
Popol gel bakalım buraya.
Launch attack!
Gel.
Backup.
Gel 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 gel.
May I study your watch for a second?
Nerede acaba o Silvanna?
Turtle resurrecting soon.
Running late? Just slow down the time.
Ho. Çok güzel oturdun be Silvanacığım.
Unstoppable!
<laughs> Atladığı gibi yarı can kaldı. Güzel, Turtle da aldı o sırada. Temiz oldu. Nereye nereye? Hepsini keseceğiz daha.
Enemy has been slain.
Ölmedi yalan. Ah ben öldüm.
Your team destroyed a turret.
Çıktım Allah'tan ama kendim için kullandım ultiyi. Umarım şimdi ihtiyacımız olmaz da vicdan azabı çekmem.
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
Abi çok girmeyin bak, ultim yok. Girme işte, girme, yakaladı. Yok ultim.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Çok iyi.
May I study your watch for a second?
11 second. 11 saniyesi var ultimin. Artık girebilirsin. Korurum.
Your team destroyed a turret.
Üst koridora hiç bakmadık ya.
Clumsy new apprentice called Einstein.
Allah helal olsun tutan adama.
Enemy has been slain.
Aa, yeter yeter nana.
May I study your watch for a second?
Yeter. Ben bıktım, sen bıkmadın mı? Biraz hasar vermiş olalım.
I have a clumsy new apprentice called Einstein. Turtle resurrecting soon.
Güzel ultiyi kullandırmadık yine. Şöyle kalkan basıp içeri girelim. Ama ben öldüm.
You have been slain.
Ben nasıl öldüm? Niye orada kaldım bir anda? Ne oldu? Ne bitti? Hiç anlamadım. Ulti atmak için girdim başta. Düşme. Çok iyi Popol. Kaçmaz o be. Oo, hasara bakar mısın? Beni de keser bu. Beni de keser. O yüzden uzaklaşalım oradan.
Come, let me show you my Precious.
An ally has slain the turtle.
May I study your watch for a second?
Evet. Üst koridorda ne var ne yok.
Is my clock
Hepsi burada abi. Al, görüş veriyorum bak size.
Our turret has been destroyed.
Master Rooney is my
Launch attack!
Şu an görüşümüz yok. Açılmamak lazım. Her yere de bodozlama girmek istemiyorum. Örneğin şöyle çalıları atalım.
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
An enemy has been slain.
Güzel. Çok iyi.
You have slain an enemy.
Tamam, ben çıkarım buradan. Ultimi Atlas için saklamadım yine.
Running late?
Çok pişman olacakmışım gibime geliyor.
Your team destroyed a turret. Rampage. An enemy has been slain. Enemy double kill.
Atlas için olmadım ama Hanabi için oldum. Maşallah. Maşallah. Popol. Hadi onu kes be.
Shut down.
Adamsın sen. Çok iyisin Popol.
Lord, team destroyed a turret.
Çok iyisin.
Double kill.
Çok iyisin. Düşer o.
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
Evet. Kısa süreli bir kopma yaşadım.
Come.
Telefonum çaldı arkadaşlar.
Precious.
Ama şimdi devam ediyorum biraz. İşte telefonum çaldığında da böyle oyunda hafif kasmalar yapıyor.
An ally has slain Lord.
<clears throat> Hat üzerinden oynadığım için de uçak modu falan yapmıyorum. Çünkü Wi-Fi'den bazen ping durumları olabiliyor.
Clumsy new apprentice called Einstein.
Tek başıma kullanmıyorum Wi-Fi'yi.
Launch attack.
Şöyle biraz gezinelim. Belki bir görüş alırız. İçerideler zaten.
I have a clumsy new apprentice called Einstein.
Yine erken kullandım büyük ihtimalle. Hanabi ultisi hala canımızı yakacak gibi duruyor. Şöyle kalkanlayalım. Ben sana kullanmıştım daha demin bunu ama yine de yedik ultiyi. Güzel. Çok güzel bir fight oldu orada. Baya karışık oldu ama güzel bir fight oldu. Ve oyun da bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yine bir diggie maçı, yine bir ranked maç. Mystic Ligi'nde diggie oynadık yine. Bu aralar şans hep diggie denk geliyor. Tabii ki başka videoları da çekmeye çalışacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.